Hamburger yerken yapılabilecek en güzel aktivitelerden bir tanesi fastfood sıralamak ama emojilerle. Çok sevmem. Hiç sevmem. Severim. Ama yemeğin yanında bir eşlikçi olarak yerim salatayı. Bak sabah akşam her öğün yerim biliyorsun. Makarna. Bayılırım bak. Yani hamburger ve makarna aşkım yarışır arkadaşlar gerçekten. Ama şu an hamburger yediğim için bire hamburgeri bekliyorum. O yüzden 3. <laughs> Çok severim bak. İlk üçümde aslında çok severim ama hani hamburgeri makarnayı daha çok severim. O yüzden 4. Tost mu bu, sandviç mi? Severiz ama 6 yani. Umarım nohut dürüm falan değildir. Ben bunu tavuk dürüm falan olarak hayal ederek 5'e koyacağım. Adana dürüm falan da olur. Taco da severim de karın doyurmuyor. Yani bir atıştırmalık ve bir hamburger kalsın lütfen. Huhuhu.